Neden bunu denemiyoruz? Bir düşünsene, senin yanında oturuyorum şu anda. Birlikte akşam yemeği yiyoruz. Başlasana yemeğine.
Tamam.
Tamam, dinle. Ayı görüyor musun?
Evet, gördüm.
Şimdi aya tekrar bak. Ne kadar güzel değil mi?
Ben yanına geldiğimde ona birlikte bakacağız.
Bir ay gökyüzünde, biri de kollarımda olacak. Tamam, söyle bakalım, yemek yedin mi? Emin misin? Ne pişirdin?
Mercimekli köfte.
Mercimekli köfte. Vay be, şimdiden ağzım sulandı bak.
Yanında sütlaç da vardı. Buzdolabına koydum şimdi. Yarın geldiğinde buz gibi yersin o zaman.
Tamam. Hep yemek konuşuyorum, obur olduğumu düşünmeye başlayacaksın. Çok kötü.
Hayır. Ben sana ne zaman obur olduğunu söyledim. Kunal, beni yanlış anladın.
Tamam peki. Peki sen hiç Delhi'de Chandni Chowk'a gidip yeşil pudinglerinden yedin mi? En meşhur tatlıları. Tabii ki senin sütlacınla yarışamaz ama.
Neyse Kunal. Büyükanne nasıl? İyileşti mi biraz?
Evet, daha iyi görünüyor. Ama onu o halde bırakıp da sana gelemedim. Yani yanına gelmek doğru görünmedi. O yüzden de bugün yanına gelemedim.
Evet, anlıyorum. Bütün gece uyanık mı kalacaksın? Neredeyse gün doğacak. 5 saattir telefondayız. Artık uyuman lazım. Telefonu kapatıyorum.
Hayır. Kapatma. Telefon açıkken de uyuyabilirsin. Telefon açık kalsın. En azından nefesini duyarım, değil mi? Kendi nefesim yaşamama yeterli değil.
Dün seni göremediğim için sana bu gülü aldım. Kısacası üzgünüm.
Teşekkür ederim. İçeri gel.
Nandini.
Çok özür dilerim. 2 gündür gelmek için söz vermiştim ama çıkıp gelemedim. Çok üzgünüm.
Sözünü isteyerek bozmadın ki. Önemli değil. Büyükannenin sana ihtiyacı var. Bu senin sorumluluğun. Sen kendi üzerine düşeni yapmazsan diğerleri sorunların üstesinden nasıl gelir?
Yarın evde bir başka bayram yemeği var. Annem ve büyükannem yemeğe küçük çocuklar çağırmış. Onlar oradayken ben de gelirim.
Bunu yapmana gerek yok. Büyükanne ve teyzem bir sürü hazırlık yapmıştır. Kalplerini kırma. Onlara yardım etmelisin. Bayram yemeğinden sonra gelirsin. Ben de her yıl bayramda yemek dağıtırım.
Öyle mi?
Ben de bir peder çağırdım ve ziyafet hazırladım. Sizin evdeki törenden sonra buraya gelirsin.
Geleceğim. Kesin geleceğim. Yarın birlikte ilk bayramımız olacak. Birlikte kutlayacağız. Tamam mı?
Peki tamam, hadi başlıyoruz. Evet anne.
Tanrı sonunda dileklerimi duydu. Kunal'ın eve döneceğini anladım. İkiniz arasında her şey yolunda mı? Çok endişeliyim. Onu kendinden uzaklaştırmandan korkuyorum.
Anne, ben kızlara servis yapıyorum, sonra konuşuruz. Olur mu?
Bunu tekrar yapmalısın. Yoksa sana kötü şans getirir. <laughs> İkinizi de kandırdım. Kötü şans getirmez. İki insanı yakınlaştırır. Bir araya getirir.
Merhaba.
Merhaba.
İçeri girsenize.
Gelin.
Hepiniz doyana kadar yiyin. Yoksa çikolata ve hediye alamazsınız.
Teyze bana biraz nohut verir misin?
Tatlım, nohut verir misin?
Baksana Bay Tatlı. Nohut verir misin?
Büyük anne, ben bir yemin ettim. Biliyor musun büyük anne, ben her gün Molly ve Kunal bir arada olsun diye dua ediyorum. Hem de hiç ara vermeden.
Tanrı'ya inanmaya ve dua etmeye devam et. Derler ki dualar böyle zamanlarda yanıtlanırmış.
Peder, bütün hazırlıklar tamam. Kunal da yolda olmalı.
Tamam.
Hemen dönerim.
Bay Kunal, Molly, yemeğimizi yedik. Şimdi beni öper misiniz?
Oo.
Sen bir yanağımdan, sen de diğerinden.
Anne, hadi çocukları yolcu edelim.
Hadi çocuklar.
Merhaba Nandini. Burada yemek bitti de 10 dakikaya çıkmış olur. Senin yanına geleceğim.
Kunal, nedensizce çok korkuyorum. Sanki bir şeyi gözden kaçırmışım gibi. Anlamak için çok çabalıyorum. Ama
Nandini, niye gerginsin? Ben hiç emeklerini boşa çıkarttım mı? Merak etme. Bana hazırladığın şeyleri yediğim zaman endişen hemen kaybolacak. Tamam, çıkıp geleceğim. Görüşürüz.
Bugün bayram. Bugün kutsal bir gün. Kunal'ın bugün başka bir kadınla olmasına asla izin veremem. Onu durdurmam gerek.
Peder, o yola çıktı. Birazdan burada olur. Dualarınız ben ve Kunal için çok değerli. Lütfen 5 dakika daha kalın. Ben onu bir daha arayayım.
Eğer öyleyse o zamana kadar tören hazırlıklarını yapalım.
Tabii. Şurada hazırlanmaya başlayın. Ben hemen dönerim. Kunal, neden telefona bakmıyorsun? Neredesin Kunal? Neden bu kadar uzun sürdü?
Bir yere mi gidiyorsun?
Evet büyükanne, hastaneye gidiyorum da.
Peki, tamam. Yavrum, hava çok sıcak ama. Biraz meyve suyu iç. Yoksa dışarıda susuz kalacaksın. Al.
Hayır büyükanne, istemiyorum. Sen içebilirsin.
Ben kendime yaparım oğlum, merak etme. Sen dışarı çıkacaksın. Al iç şunu hadi.
Çok iyisin büyükanne, teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oldu oğlum?
Büyük anne bir anda başım dönmeye başladı.
Sana demiştim, hava çok sıcak demiştim değil mi? Neyse, meyve suyunu yeni içtin. 5 dakikaya bir şeyin kalmaz. Biraz oturup dinlen ama ha?
Olmaz büyük anne, acil bir işim var.
Tamam oğlum, yine gidersin. 5 dakika beklemekle bir şey olmaz. Git dinlen hadi. Birkaç dakika rahatla. Hadi hadi yürü. Sabahtan beri çalışıyorsun. İnsan vücudu makine değildir ki. Yorulman çok normal tabii. Birazcık dinlen bakalım. Ha? Kunal? Çok üzgünüm yavrum. Ama bunu yapmam gerekiyordu. Artık gidip Nandini ile buluşamazsın.
Kunal lütfen telefona bak. Neredesin? Kunal, neredesin sen?
Ne kadar çabalasan da Nandini, sonuçta bu benim ailemle ilgili. Ailemi kurtarmak için her ne gerekirse yap.
Saat çok geç oldu. Daha fazla bekleyemeyiz.
Biraz daha bekleyin. Her an gelebilir. Lütfen bekleyin.
Daha fazla beklememizin bir yararı yok.
Peder trafiğe takılmış olmalı. Her an gelir. Onu bir kez daha arayayım ben.
Belki de bu törenden daha acil bir işi çıktı. Olabilir. Bize müsaade edin.
Efendim lütfen. Böyle yapmayın. Lütfen böyle yapmayın. Tören için olmasa da en azından yemek yeseydiniz.
Törenlerden önce bir şey yiyemeyiz. Biz gidelim.
Törene peki benimle başlasanız olmaz mı? O da gelince bize katılır.
Bu tören çiftler içindir. Siz yalnızsınız. Ya partneriniz böyle dualardan hoşlanmıyor ya da belki törene sizinle katılmak istemiyordur. Bu töreni boşuna ayarlamışsınız. Bunun yerine mabette hayır işleyebilirdiniz. Eşiniz yanınızda değilken tören düzenlemek israftı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.